Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tamamen ücretsiz pembe bir ev inşa edeceğiz. O zaman hazırsanız başlayalım. Şimdi evimi tamamen sildim. Bunun için çok üzgünüm. Ama yeni evim pembe olacağı için de mutluyum. Duvarları boyayıp geliyorum. Bence şu anki haliyle bile bayağı pembe ama bakalım eşyalarla birlikte ne kadar pembe olacak. Pembenin en yakın tonlarında yapmaya çalışacağım olmazsa da. Şimdi birlikte eşyaları yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu defa burası tuvalet değil de çalışma odası olacak. Şimdi pembe bir koltuk olmadığı için bunu koyuyorum. Sonra da bir önüne masa koyacağız. Önünde çalışma yeri. Bir tane böyle çok tatlı bir tablo <laughs> varmış gerçekten. Sonra bir hafta koyalım eşyaları düzenlemek için. Halımızı da koyalım. Çalışma odası tamamdır. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Mutfağa yani pembe bir şey bulamadığım için normal ocak ve normal buzdolabını koyacağım. Ama yerleştirdiğim eşyalarla eminim pembe olacak. Evet arkadaşlar, oyunun bize verdiği ücretsiz olan şeyler az ve çok güzel olmadığı için ben de farklı yerlerden eşyalar alacağım arkadaşlar. Şimdi de nasıl eşyaları olduğunu göreceğiz. Bu arada arkadaşlar videonun geneli biraz uzun. Bu yüzden hızlandırıp kesebilirim. Şimdi de videoya biraz müzikle devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi evimi tamamen pembe yaptım. Şimdi kısa bir ev turu yapacağız. Sizce nasıl olmuş? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Burada saç spreylerim falan var. Sonra böyle parfümler var. Pembe olan her şeyden toplamaya çalıştım. Sonra kıyafetlerim falan üst rafta. Küçük bir masa falan koydum oraya. İşte böyle oldu yatak odası. Şimdi salona geçiyoruz. Salonda böyle bir koltuk falan var. Pembe kitaplar buldum. Onlardan koydum. Buzdolabı böyle pembe her şeyle doldurdum. Göstermiştim aldıklarımı. Şimdi tekrar salona geçip bir daha göstereceğim. Yani bence bayağı güzel, böyle kitap okuma köşesi gibi oldu burası biraz. Ondan sonra e, bir de tuvalet yerine çalışma odası yaptım oraya. Şimdi göstereceğim. Böyle bardakların olduğu bir bölme de var tabaklar yerine. Ondan sonra burası çalışma odası. Pembe böyle çok tatlı bir koltuk varmış, onu buldum. Yani yanında içeceklerin olduğu dolap, yüz maskesi falan var. Pembe böyle şey çanta falan buldum. Şunu da çekeyim. Yani güzel bir ev oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. İşte buralar böyle oldu. Onun dışında birkaç ekleme yaptım süs amacıyla. Bence güzel oldu. Yani sonuç olarak ben bu eve bayıldım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve video fikirleriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşürüz.